En az 3 defa tutanaklara bakabilirsiniz. Çok uygun kendince Hatip bir üslupla söyledi.
Duyamıyorum.
Terör siyasetin bir
Sizi duyamıyorum. Açar mısınız mikrofonu?
sataşmadan söz isteyeceğim. Terör bir siyaset unsuru olarak kullanılırsa bu mutabakatı sağlayamayız. Bunu 3 defa söyledi.
Evet söyledi ama HDP'yi mi kastetti?
Bize baktı zaten. O yüzden Sayın Başkan, sataşma var gerçekten.
Yok canım, Allah Allah yani. Yani efendim. Yani bakın Lütfü Bey de kendi üzerine alındı, bize baktı diyor.
O zaman yerimden verin Sayın Başkan, bir dakika.
Yerinizden vereyim bir dakika, buyurun.
Sayın Başkan, şöyle söyleyeyim.
Arkadaşlar lütfen bakın, takip etmekte zorlanıyorum, rica ediyorum.
Ortada şimdi bize dendi ki Sayın Hatip, dedi ki adli soruşturma var, idari soruşturma var, gereken yapılacak dedi. Ben de şunu söylüyorum. 2 vatandaş var, sivil, 55 yaş, 60 yaş. Bunlar tarlalarında çalışırken helikoptere bindiriliyor ve ölüyor. Delilleri mi sayayım? 1. Görüntüler var. 2. Cenaze var. 3. Mezar var. 4. Adli tıp raporu var. Şimdi siz bunlara diyorsunuz ki
Açalım mikrofonu.
gerçekten neyin ispatlanması gerektiğini ben bir hukukçu olarak anlamıyorum. Ne ispatlanacak ve soruyorum. Niye meşrulaştırılıyor ve gizleniyor? Size 3 vaka söyleyeyim. Şu anda helikopterden atıldığında hiçbir açıklama yok, soruşturma yok. Ta ki rapor açıklanıncaya kadar. Bu soruşturma helikopterden atılınca başlatılır. 2, sonradan açılan soruşturmada gizlilik kararı alındı. Ne dendiğini bilmiyoruz. 3, bizim Mersin Milletvekilimiz Rıdvan Turan, Grup Başkan Vekilimiz Saruhan Oluç bir grup vekille heyet olarak gitti. Keşke söz verseniz ve anlatsalar. Orada tek tek tanıkları dinlediler. Ve gazeteciler 2 gündür gözaltında. Olayı belgeleyenler. Bundan daha fazla nasıl ispat edelim? Kamuoyunun takdirine bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum.